Burası Kastamonu'ya bağlı Bozkurt ilçesi. İnegöl İHH Arama Kurtarma ekibi olarak bu sabah bölgeye intikal ettik. Evet ve sel olduğu gibi duruyor. Gerçekten de durum çok daha kötü. Bölgede çok sayıda kayıp insanın olduğu haberini aldık.
Var mı? Var mı? Boş, burada kimse yok.
Evet, İnegöl Arama Kurtarma ekibi olarak tek tek binaları dolaşıyoruz. Kalan insanları tahliye etmeye çalışıyoruz. Şu an arkadaşlarımız amcayı tahliye etmeye çalışıyorlar. Evet, bir amcamızın ilacı içeride kalmış. Yavuz abi bayanı tut, bayan tutulmuyor orada, düşecek. Binalar birinci ve ikinci katlar su dolmuş vaziyetteler. Evet, burası bir balkon, görmüş olduğunuz gibi su dolmuş. Birinci katlar komple su dolmuş. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çocuğu aldı ve İnegöl İHH Arama Kurtarma Birim Başkanımız Yavuz Bayram'a verdi.
Bunu bırakalım gelelim, olur mu?